Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, altı on iki Ekim haftası sizin için öylesine güçlü, öylesine kalıcı ve derin izler bırakacak bir dönem olacak ki, bu günleri hafızanızdan silmek mümkün olmayacak. Sizler zaten hayatı ciddiyetle ele alan, sabrı, disiplini ve kararlılığıyla öne çıkan bir burçsunuz. Fakat bu hafta, evren sizi yalnızca çalışkanlığınızla değil, aynı zamanda kalbinizin derinlikleriyle de sınayacak ve ödüllendirecek. Hayat yolunuzda adeta bir dönüm noktası olacak bu günler, geleceğe doğru attığınız sağlam adımları daha da pekiştirecek. Gökyüzü enerjileri sizlere, uzun süredir emek verdiğiniz alanlarda bir kırılma ve aynı zamanda yükseliş getirebilir. Bu dönemde yaşayacağınız gelişmeler, yalnızca iş ya da maddi konularda değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal boyutta da unutulmaz olacak. Belki hayatınızda bir kapı kapanacak ve yepyeni bir kapı açılacak. Belki de uzun süredir beklediğiniz bir onay, başarı ya da fırsat bu hafta nihayet size ulaşacak. Ve siz, bu anı hayatınızın dönüm noktalarından biri olarak hatırlayacaksınız. Sevgili Oğlaklar, bu hafta yalnızca dış dünyada değil, içinizde de büyük değişimler yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha güçlü, daha kararlı, daha karizmatik hissedeceksiniz. İçinizden yükselen bu güç, sizi hem iş yaşamında hem de özel hayatınızda unutulmaz adımlar atmaya yöneltecek. Gökyüzü adeta size artık senin zamanın geldi diyor. altı on iki Ekim haftası sizin için sadece bir gökyüzü hareketi değil, hayatınızın satır aralarına kalın harflerle yazılacak, ömür boyu hatırlayacağınız bir süreç olacak. Kararlarınız, yüzleşmeleriniz ve alacağınız haberler kaderinizin akışını değiştirebilir. Ve siz, bu dönemde kazandığınız deneyimleri bir ömür boyu yanınızda taşıyacaksınız. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. altı on iki Ekim haftası, asla unutamayacağın dönem Kova Burcu yorumu. Sevgili Kovalar, sıra dışı bakış açınız, özgür ruhunuz ve yenilikçi zihninizle her zaman farklı olmayı seçen sizler için gökyüzü bu hafta öyle bir perde aralıyor ki, yıllar sonra bile altı on iki Ekim tarihlerini hayatınızın dönüm noktalarından biri olarak hatırlayabilirsiniz. Çünkü bu hafta sizin için iş ve kariyerinizde beklenmedik fırsatlar, yaşam düzeninizde özgürleştirici kararlar, sağlığınızda önemli farkındalıklar ve en çok da aşk ile ilişkilerinizde kalbinizin hiç unutamayacağı anlar ön plana çıkacak.
Kova burcu için bu hafta adeta zincirlerin kırıldığı, özgürlüğün ve cesaretin öne çıktığı bir süreç olacak. Uzun süredir içinizde taşıdığınız bazı fikirler, hayaller ya da değişim isteği artık görünür hale gelecek. Kendinizi kısıtlayan, dar kalıplara sıkıştıran durumları geride bırakmak için güçlü bir motivasyon hissedeceksiniz. Gökyüzü size şunu söylüyor. Artık kendi yolunu çizmenin, kendi kararlarını özgürce almanın zamanı geldi. Bu nedenle bu hafta hayatınızda unutulmaz izler bırakacak. Çünkü vereceğiniz kararlar, atacağınız adımlar ve yaşayacağınız olaylar sadece bugünü değil, geleceğinizi de şekillendirecek. İş ve kariyer. Kova burçları için iş hayatı altı on iki Ekim haftasında sıra dışı gelişmelere sahne olacak. Uzun süredir beklediğiniz bir fırsat aniden karşınıza çıkabilir. Bu fırsat, kariyerinizde yepyeni bir yön açabilir. Çalışma hayatınızda beklenmedik değişimler gündeme gelebilir. Yeni bir iş teklifi, görev değişikliği ya da sorumluluklar söz konusu olabilir. İş yerinizde fikirleriniz ve yenilikçi yaklaşımınız daha çok önem kazanacak. İnsanlar sizi vizyonunuzla, farklı bakış açınızla fark etmeye başlayacak. Hafta ortasına doğru, özellikle iş arkadaşlarınızla ya da yöneticilerinizle fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Ancak buradaki sınavınız şu: kendi doğrularınızdan vazgeçmeden diplomatik bir şekilde iletişim kurmak. Çünkü siz yenilikçi bir burçsunuz. Ama aynı zamanda köprüleri yakmadan ilerlemeyi başardığınızda gerçekten büyük başarılar sizi bekliyor olacak. Haftanın sonunda ise kariyerinizde hayatımın dönüm noktası diyebileceğiniz bir karar ya da fırsat gündeme gelebilir. Bu durum, ilerleyen aylarda sizi yepyeni bir konuma taşıyacak. Hayat ve yaşam düzeni. Kova burçları için bu hafta sadece iş değil, yaşam düzeni de değişime açık. Evle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Taşınma, dekorasyon ya da yaşam alanınızı farklı bir düzene sokma isteği öne çıkabilir. Sosyal çevrenizden alacağınız destekle yeni projelere girişebilirsiniz. Arkadaş gruplarınızla ya da kolektif çalışmalarla hayatınıza farklı bir yön kazandırabilirsiniz. Kendi özgürlüğünüzü daha çok önemseyeceğiniz için sizi sıkıştıran her türlü düzeni değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu hafta size özgürleşme duygusunu çok güçlü bir şekilde hissettirecek. Yani geçmişin yüklerini bırakıp geleceğe daha hafif adımlarla ilerlemek isteyeceksiniz. Sağlık ve enerji. Sevgili kovalar, bu hafta sağlığınızla ilgili farkındalık kazanacağınız bir dönem olacak.
Yoğun tempo ve zihinsel yorgunluk sizi zorlayabilir. Özellikle uyku düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Bedensel olarak dolaşım sistemi, bacaklar ve sinir sisteminiz bu hafta hassas olabilir. Spor, meditasyon, nefes çalışmaları gibi aktivitelerle hem bedeninizi hem de zihninizi rahatlatmanız önemli olacak. Enerjiniz dalgalı olabilir. Bir gün yüksek motivasyonla harekete geçerken, ertesi gün daha isteksiz hissedebilirsiniz. İşte bu noktada kendi enerjinizi doğru yönetmek, bedeninizi dinlemek ve gerektiğinde durup dinlenmek çok önemli. Aşk ve ilişkiler haftanın kalbi. Ve geldik sevgili kova burçları için bu haftanın asla unutamayacağınız kısmına. Aşk ve ilişkiler. Gökyüzü kalbiniz için yepyeni sayfalar açıyor. Bekar kova burçları için bu hafta oldukça heyecanlı. Sosyal çevrenizden ya da hiç beklemediğiniz bir ortamdan tanışacağınız biri kalbinizi aniden fethedebilir. Bu kişi sadece romantik değil, aynı zamanda zihinsel uyum sağlayabileceğiniz biri olabilir. İletişim, bu ilişkinin en güçlü temeli olacak. İlişkisi olan kovalar için ise bu hafta bir dönüm noktası niteliğinde. Partnerinizle aranızdaki iletişim ya güçlenecek ve bağlarınız daha da sağlamlaşacak ya da aranızdaki sorunlar gün yüzüne çıkacak. Bu noktada dürüstlük ve açıklık çok önemli. Özellikle hafta ortasında ilişkilerde yüzleşmeler gündeme gelebilir. Kalbinizde sakladığınız duyguları açıkça ifade ettiğinizde hem siz hem de partneriniz özgürleşeceksiniz. Bu hafta aşk hayatınızda vereceğiniz kararlar gelecekteki yolunuzu belirleyecek. Bazı kova burçları için evlilik, söz, nişan gibi uzun vadeli adımlar gündeme gelebilir. Diğer yandan bazı ilişkiler ise artık bu yol benim özgürlüğüme zarar veriyor diyerek sonlanabilir. Her iki durumda da gökyüzünün mesajı aynı. Kalbin sana doğru yolu gösterecek. Cesur ol. Sevgili kova burçları, altı on iki Ekim haftası sizin için sıradan bir dönem değil. Bu hafta hem iş ve kariyerinizde hem de özel hayatınızda unutulmaz gelişmeler yaşayacaksınız. İş hayatında yeni fırsatlar kapınızı çalacak. Vizyonunuz fark edilecek. Yaşam düzeninizde özgürleştirici kararlar alacaksınız. Sağlığınız size bedeninizi dinlemeniz gerektiğini hatırlatacak. Aşk ve ilişkilerde ise kalbinizin en unutulmaz sınavlarından birini yaşayacaksınız. Ve en önemlisi, bu hafta alacağınız kararlar, atacağınız adımlar geleceğinizi şekillendirecek. Yıllar sonra dönüp baktığınızda, işte o hafta hayatım değişti diyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Sevgili kovalar, gökyüzü size diyor ki, özgürlüğünden korkma, kalbinden kaçma. Cesur ol, hayat seni ödüllendirecek.